Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber RGB mouse nasıl yapılır onu göstereceğim
Zombie Apocalypse.
arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Verdiğim linke tıklıyoruz. Bir saniye. Öyle değil. Verdiğim linke tıklıyoruz. Sizde böyle bir şey çıkmaz. Bir saniye. Bekleyin şimdi. Evet, sizde böyle bir şey çıkacaktır. Buna çarpıya basın çıkarsa. Şimdi arkadaşlar burada 5 saniye bekletiyor, sonra linke git diyor. Tekrar geldik, bunu kapattık. Linke git dedik. Bunu kapattık. Bu geldi karşımıza. Buradan reklamı geç diyoruz. Geri geldik. 5 saniye bekliyoruz. Linke git diyoruz. Geri geldik. Kapattık. Linke git dedik. Böyle bir yer açıldı. Buradan bekliyoruz. Bakın şurada. Sonra böyle bir yer geliyor. Oraya basınca da gelebilir. Basmayınca da gelebilir. Burada devam etmek için buraya tıklayın var. Buna basın. Gelin gele buraya basın tekrar. Bunu kapatın. Bakın burada 9 saniye sayıyor. Bekleyelim. Arkadaşlar bakın tam bu şurada aşağıda görüyorsunuz. Tam o şekilde abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Bakın tam burada buna basmanız gerekiyor. Geldi böyle. Bakın tam burada dosyayı indir var. Buna basıyoruz ve dosyamız iniyor. Şimdi indi. Böyle bir şey geldi. Bunun içini açtık. Ya da açmayın siz. Sağ klik yapın. Buraya ayıkla deyin. Sizde böyle bir şey çıkmaz. Aktarır ve böyle bir şey gelir. Sonra bununla işimiz kalmıyor. Arkadaşlar şimdi öncelikle içine giriyoruz. Bakın burada install var. Buraya bir sağ klik yapıyoruz. Yükle diyoruz. Evet diyoruz. Sonra yüklüyor. Sonra bunun bir altındakine basıyoruz. Böyle bir yer açılıyor. Buradan işaretçiler diyoruz. Buradan Teknolus RGB fare imlecini seçiyoruz. Bakın zaten böyleydi benimki. Bakın arkadaşlar böyle renk değiştiriyor. Yani bence güzel. Bakın burada bütün animasyonları var zaten. Mesela bekleme yaparken mesela dönüyor. Yani görüyorsunuz zaten.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu iki kere çekiyorum. Çünkü bir tanesi RGB yazmıştım. Ama çok RGB değildi yani, yanıp sönüyordu sadece. Ama bu gerçekten RGB. Yani renk değiştiriyor. Ve hep değiştiriyor. O ara sıra değiştiriyordu. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.